Herkese merhaba, ben Yasemin. Bir senedir, yaklaşık bir senedir Amerika'da yaşıyorum ve au pair'lik yapıyorum. Ve bu videoda au pair olarak Amerika'ya geldiğinizde eğer aileyle anlaşamazsanız ne yapmanız gerekiyor, nasıl bir süreç sizi bekliyor ondan bahsedeceğim. Bu sürecin ismi REMATCH süreci. Bu süreçte eğer siz aile anlaştığınızda farklı bir şeyle karşılaştıysanız ya da aile sizinle anlaştığından farklı bir şeyle karşılaştıysa ilk başta bunu yapabiliyorsunuz. Yani genel olarak her zaman yapabiliyorsunuz da ilk başta da hani bunu yapma hakkınız var, ondan bahsediyorum. Ama ilk başta galiba ilk bir ay au pair'ler bunu yapmak istediğinde acente hani biraz daha bekle, biraz alışmaya çalış vesaire gibi şeyler söylüyorlar. Ama aile yapmak istediğinde bu kabul oluyor. Eğer hani ortak karar alırsanız da yine aile yapmak istiyormuş gibi olacak. Kabul olabilir hani ilk ayda yapmanız. Ben geldiğimin ikinci haftasına başladım. İkinci hafta bittiğinde işte başladık. Cuma gününden falan işte konuştuk. Yani onlar acenteyle zaten konuşmuştu. Bana da o şekilde söylediler. Pazartesi zaten sürece başladık. Şöyle ben ilk başta kendi sürecimden bahsedeceğim. Aynı zamanda hani bu süreçten bahsederken de aralardan size bilgi vereceğim bu süreçte nasıl olduğu hakkında. Ben gittiğimde işte iki tane çocuğa bakıyordum. O iki tane çocuk bana çok fazla geldi. Zaten biri 3 yaşındaydı, biri 10 aylıktı. İkisi bir araya geldiğinde gerçekten çok baş edemiyordum. Bir de zaten çok ben pimpirikli bir insanım. O yüzden serbest de bırakamıyordum çocukları. O yüzden hani aile de mutlu olmadı bundan. Bir de zaten hani önceki videoda bahsetmiştim. İlk hafta çok fazla çocuklarla haşır neşir oldum. Hani kendime ayıracak vaktim kalmamıştı yani. Öyle olunca da ben ikinci hafta zaten başladım. Tamamen işim bitince hadi bay bay deyip odama gitmeye falan. Bu da zaten aileyi rahatsız etti. Onun dışında böyle olunca zaten ailede ben zaten aşırı mutsuzdum. Hiçbir şekilde adapte olmadım. Çok kötü hissediyordum kendimi hem İngilizce konusunda hem de iki tane çocukla başa çıkamama konusunda. Bir tane bebek vardı işte 10 aylık dediğim. Gerçekten tam bir melek gibiydi. Yani bütün gün böyle çok mutluydum onunla birlikte. Ondan sonra çocuk geliyordu, sadece 2 saat falan hani birlikte oluyorduk. Bütün gün okuldaydı. O 2 saatlik zaman zarfında gerçekten ben böyle 48 saat falan çalışmış gibi oluyordum psikolojik olarak. O yüzden zaten ben de hani istiyordum başka aileye gitmek. Ama aynı zamanda da hani ilk geldiğim aile olduğu için kendimi böyle şey de hissedemedim. Ya da İngilizcem de kötü, hani sonra aile bulamazsam ne olacak? Vize falan türümü değiştiremem. Ne yapabilirim falan diye düşündükten sonra zaten hani çok fazla büyük miktarda bir parayla da gelmiştim Amerika'ya. Gerçekten yapacak hiçbir şey yoktu. O yüzden ben vazgeçmiştim. Yani dedim hani böyle 2-3 ay falan böyle katlanayım bari. Ondan sonra yaparım. Aileden beklemiyordum aslında ben. Aile de gayet öyle benim suratıma gülüyordu. Zaten bu Amerikalılarda o çok var. Çok fazla böyle suratına gülerler. Sonra arkadan hani başka planlar yaparlar. Bunlar planlamışlar bayağı. Bu her yaşadığınız yerin bir tane görevlisi oluyor. İşte yerel yönetici mi diyeyim, öyle bir şey oluyor.
LCC diyorlar bunun ismine. Bu LCC işte bütün au pair'lerden ve host ailelerden sorumlu oluyor. Bununla işte hani herhangi bir sorunuz varsa vesaire onunla muhatap oluyorsunuz. Ona işte söylemişler. O da işte tamam falan demişti. Yani Yasemin'le de konuşacağım işte demiş. Ne olduğunu, durum hakkında falan. Bana işte o cuma gününün akşamı söylediler. Cumartesi günü mü söylediler? Öyle bir şey söylediler. Ya da hafta sonu söylediler de hatırlamıyorum tam hangi gün. İşte şey, dur onu da anlatayım. İşte ben kahvemi almıştım. Orada sorunum yoktu öyle şeyde, odada kahvede yemek yeme konusunda. Evet, öğlen arasıydı. Çocuk uyumuştu. Ben de işte her şeyi yaptım işte yapacağım. Çocuk uyurken işte birkaç tane şey yapıyordum. Odalarını falan topluyordum. Oyun odasını falan süpürüyordum bilmem ne. İşte onları yaptım. Ondan sonra en son kahvemi aldım, işte odama gidiyordum. Sonra işte orada görünce kadın işte dedi bir konuşabilir miyiz? Ben dedim işte kahvemi içeyim geleceğim dedim. Ondan sonra o da anlamış, kahvemi koyayım geleceğim. Sonra işte şey ben tekrar işte tuvalete gitmek için çıkmıştım odamdan. Dedi işte bekliyoruz seni falan dedi. Ha dedim, ben işte yanlış anladım. Kahvemi içtikten sonra geleceğimi söylemiştim ama neyse geliyorum dedim. Ondan sonra işte gittik. Kadın zaten konuşamamıştı. <laughs> Hemen adama şeyi attı. Adam işte konuştu işte dedi senin mutlu olmadığını görüyoruz. İşte iki tane çocukla baş edemiyorsun. E, işte ne dedi? Hatırlayınca bir garip hissettim. Hani belki başka bir aileyle daha mutlu olabilirsin. Başka yaşlardaki çocuklarla ya da daha az çocukla falan mutlu olabilirsin falan işte. Daha yumuşak konuştular zaten, öyle kötü konuşmalar zaten. Şey olarak da kötü insanlar değillerdi. Baba zaten hiç değildi de anne de işte birazcık sinsiydi sadece. <laughs> Neyse işte sonra öyle konuştuktan sonra işte dediler hani uzattı uzattı öyle anlattı bilmem ne. Biz işte daha şey istiyoruz hani çocuklarımızla daha rahat hissetmek istiyoruz. Sen de rahat hissedemedik bilmem ne. Ondan sonra dedi işte rematch istiyoruz. LCC'yi aradık. O da seni arayacak işte pazartesi başlayacak falan dedi. Ben zaten bir anda şok oldum yani çok fazla beklemiyordum açıkçası. Dedim işte yarım yamalık İngilizcemle. Dedim hani ben farkındayım zaten bu durumun, çok zorlanıyorum. Ama kendime işte zaman vermiştim hani birkaç hafta daha denemek için. Belki hani daha alışabilirim çocuklara falan, ikisini birlikte daha yönetebilirim falan bilmem ne falan dedim işte. Ondan sonra adam zaten tekrar aynı şeyleri falan söyledi. Dedim tamam o zaman siz kararınızı vermişsiniz. Dedim saygı duyuyorum. O zaman dedim işte LCC ile konuşurum ben dedim. O zaman işte LCC aradı beni. Bu süreçte galiba bazı kızların normalde LCC'lerin gitmesi gerekiyormuş. Benim LCC tembeldi. <laughs> Neyse işte beni aradı işte sadece. Normalde LCC geliyor işte hem aileyle hem kızla konuşuyor. İşte durum ne? Neyden memnuniyetsizsin? Neden işte rematch istiyorsun? Ne düzeltebilir miyiz falan bilmem ne falan diye. Ondan sonra beni sadece aradı işte. Durumu sordu işte. Bu birkaç tane olay olmuştu işte neden memnun olmadıklarına dair. İşte onları falan sordu nasıl gerçekleşti bilmem ne falan diye.
İşte ne yapabilirsin falan dedi. İşte zaten bu şeyde REMATCH sürecinde daha farklı bir profiliniz oluyor. Normal profilinizden daha farklı oluyor. Ekstra işte neler yaptığınızı falan anlatıyorsunuz. De neler yapabilirsiniz, neler yapamazsınız. Mesela bir tane arkadaşımın REMATCH sürecinde şöyle bir problem olmuştu. İlk gittiği aile sürüşünden memnun kalmadı ama çok pimpirikli bir aileydi. Zaten Türk'tü host anne. Onun işte böyle parkı falan böyle kötü yapmış. Ondan mutsuz olduğu için işte yazdırdı araba süremez diye. O yüzden mesela araba süremezi gören zaten çoğu aile kabul etmedi onu. Çok az aile gelmişti yani o REMATCH sürecinde ona. O yüzden de böyle bir şeyin olması gerekiyor. O yüzden şanslı olmanız gerekiyor bir konuda aslında. Ve ailelerin yalan söyleme ihtimali var mı? O da var. Yani o da riskli bir konu aslında. Ama işte ben bir tık daha şanslıydım. Öyle onları falan eklemediler. Araba süremez falan demediler. Ondan sonra işte süreçte bu arada 2 hafta güya. Ama zaten o 2 haftanın tam 2 hafta olmadan evden gitmeniz gerekiyor. Pazartesi başladık işte süreden. Yüksek ihtimalle herkes de herhalde pazartesi başlatıyorlardır haftanın başlangıcı olduğu için. O pazartesi günü başladıktan sonra işte 2 haftanız var ama pazartesi gününe kadar zaten gitmiş olmanız gerekiyor. Ya cumartesi ya pazar gideceksiniz. Zaten şirkette çalışmıyor hani hafta sonları. Ne kaldı? Cuma kesin bir şekilde eşleşmiş olmanız gerekiyor. Cuma kesin eşleşecekseniz sizin en kötü bir cumanın sabahında falan eşleşmiş olmanız gerekiyor. Aileyle tamamen kesinleştirmiş olmanız gerekiyor. Ne kaldı? 2 gün oradan gitti. 12 gün. Cuma da hadi, boş ver. Kaldı 11 gün yani. 11 gün içerisinde bulmanız gerekiyor sizin yeni aileyi. Ondan sonra işte ilk bir hafta zaten çok çok az aile geldi bana. Gerçekten çok korku <laughs> filmi gibi bir <laughs> Vallahi o 2 hafta gerçekten de ömrümden ömür gitti benim. Benim zaten tembel dediğim gibi LCC'de. O LCC'nin normalde şey yapması gerekiyor işte diğer ailelere falan mail atması gerekiyor. İşte böyle bir kız var işte ister misiniz falan bilmem ne diye. Normalde zaten Amerika'da olan kızlar daha çok rağbet görüyor. Sonuç olarak vize beklemeyeceksin. Gelmesini beklemeyeceksin. Hiçbir şey beklemeyeceksin. Yani Amerika'da direkt o şey binip gelecek sana. Ondan sonra işte o bir hafta o şekilde geçti bana. Öyle tek tük bir iki tane falan aile buldum. Ben işte Facebook'ta bu arada gruplar var işte. Her bölgeden au pair bulma grupları. İşte bilmem ne California Au Pair Groups. Öyle her yerin var yani. Böyle REMATCH grupları falan da var. Orada işte ben zaten 7/24 paylaşıyordum. Neredeyse her saat başı falan bir şey post paylaşıyordum ben işte. Fotoğraflarımı koyuyordum işte bilgilerimi falan yazıyordum. Ondan sonra sırf oradan bulduğum aileler zaten ben konuşuyordum işte ilk bir hafta falan. Onlar da zaten böyle yalandan konuşuyor falan. Sırf herkese konuşmak için konuşuyorlar resmen. İkinci hafta zaten bir tık daha sıkı çalışmaya başladı işte benim bu LCC. Biraz diğer ailelere falan işte göndermeye başladı benim profilimi. Ama bu REMATCH sürecinde de şöyle bir problem var. Galiba bütün aileler sizi göremiyor. Böyle o Rematch'te olan kızları kabul ederseler profillerinde böyle bir ayar var sanırım. Onu kabul ederseler görebiliyor sadece. O yüzden her ailesi göremiyor aslında. Ondan sonra işte ben şu anki işte mevcut aile, pardon, bu aileden önce ben işte salı günü falan galiba, ikinci haftanın salı günü falan işte bir tane aileyle konuşuyordum. Pakistanlı. Orada <laughs> hiç gitmek istemiyordum işte, git şey yapmak zaten iğrenç bir aileydi o da. Tamamen böyle aşırı kullanmak istiyorlardı. En son dedim artık yapacak bir şey yok, gideceğim öyle. 4-5 ay katlanırım, en son bırakırım programı ya da işte rematch yaparsam yaparım falan diye. Ondan sonra işte onlarla ben artık dedim herhalde bununla eşleşiriz. Konuştuk falan işte ha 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 iki iki iki. Bunların bir tane köpekleri vardı. Ben şey soru sordum. Bu köpeği işte benim bakmam gerekecek mi işte, benden beklentiniz var mı köpek hakkında falan. İşte çoğunlukla biz yapıyoruz ama hani çok zorda kalırsak falan senden şey yapmanı falan bekleyebiliriz dedi işte, dışarı çıkarmanı falan bekleyebiliriz. Yani normalde zaten bu kurallara aykırı. Ha dedim neyse, <laughs> yapacak bir şey yok, başka aile yok yani. Ben anladım falan dedim işte. Benim işte onu sormam onu rahatsız etmiş. Bir de aynı zamanda benim profilimde şey yazıyordu. Amerika neden gelmek istiyorsun gibi bir soru vardı profilde. Şirketin işte sordu bizim profilimizi oluşturmak için. Oraya ben şey yazmıştım işte, Amerikalı bir aileden Amerika kültürünü öğrenmek istiyorum yazmışım. Neyse bu adam işte host baba onu okumuş. Sinirlenmiş, başka birisiyle eşleştik falan dedi işte bana. Ben dedim, ben eşleşmeyi bekliyordum. Neden böyle bir şey oldu falan dedim işte, sebep ne? İşte birincisi o şey köpeği sormam benim böyle çalışmaya daha az hevesli olduğumu gösteriyormuş. <laughs> İkincisi de bu işte yazdığım cevap onu rahatsız etmiş. Biz Amerikalı değiliz. <laughs> Eğer sen Amerikan kültürünü bu kadar önemsiyorsan Amerikalı birine git dedi böyle. <laughs> Ondan sonra işte o şekilde onlar gitti yani. Cuma'ya kadar 2 günüm var. O çarşamba günü benim bu aile işte Facebook'tan baba yazdı bana. Bunlar da aynı şirkettelerdi. Bunların au pair'leri de işte 3 hafta kalmış. Ondan sonra çok zor gelmiş. Homesick olmuş işte. Sonra gitmiş ülkesine. İspanyoldu zaten kız işte. Meksikalı mı yoksa tam hatırlamıyorum valla ama İspanyoldu işte kız. Neyse işte kız ülkesine dönmüş. Bunlar da işte tam aynı zamanda şey olmuşlar. Boşta kalmışlar. Tamamen şans yani bu arada ben şeyde işte Aralık'ta şey yaptım. Rematch yaptım. Gerçekten en zor zaman rematch yapmak için. Çünkü herkes Christmas'tan falan işte tatilde ya da öyle başka tatil falan planlıyorlar. O dönemde yani hiç bakmıyorlardı au pair falan. O yüzden zaten çok çok az aile vardı benim için. Ondan sonra işte tam şansım o çarşamba günü onlar yazdı. Ama benim profilimi görüntüleyemiyorlardı. İşte sonra ben benim LCC'ye yazdım. İşte onlar da onların LCC'sine yazdı. Bilmem ne öyle bir şey ayarladılar falan. Bir çarşamba günü işte akşama anlaştı zaten bana her şey okeydi. <laughs> Herkes okeydi zaten bana, artık hiçbir şansım yok yani başka. Onlar da sevdi beni falan.
Biz dedik işte öyle tamam, eşleşebiliriz falan. Ama dediler işte senin profiline bakmamız gerekiyor. Yani şu an sadece bu görüşmeye güvenerek hani eşleşemeyiz. Ondan sonra ben dedim tamam. Bekliyorum işte Perşembe günü baktım hala bir ses seda yok işte sabah falan. Öğlene doğru işte benim profilimi şey yapmışlar galiba. Ondan sonra işte ben tekrar mesaj attım onlara. Aile işte host babaya. Dedim işte hani bakıyor musunuz falan. Ne zaman bakacaksınız? Hala bekliyoruz falan dediler işte. Sonra işte profilimi açtılar o şekilde. Sonra gördüler falan. Ben tekrar işte dedim <laughs> baktınız mı yani benim ısrarcılık seviyesi. <laughs> Sonra işte o tamam dedi işte biz baktık eşleşmek istiyoruz. Yani Perşembe akşamı, dur Perşembe akşamı mı? Evet, Perşembe akşamüstü işte 4'te 5'te falan o civarda bir şeydi. Ben eşleştim. Yani son bir gün kala normalde hani bitiyordu sürecim. Bu süreçte eşleşemeyen kızlar falan da oluyor yani. Tamamen garanti vermiyorlar zaten. Bu arada eşleşemezseniz de normalde siz parasını ödeyip ülkenize geri dönmeniz gerekiyor. Şirket vermiyor. Ama eğer bunu ben grupta görmüştüm ama bunu deneyimleyen birisini görmedim açıkçası çevremde. Herkes zaten kaldığı için. <laughs> Eğer derseniz onlara hani benim param yok, ülkeme geri döndürmeniz gerekiyor beni. Böyle biraz daha sert konuşursanız falan galiba karşılamak zorundalarmış normalde. Ama onlar zaten hani paradan biraz daha kısmak için vermiyorlar başta. O yüzden hani kafanızda geri dönme düşüncesi olursa galiba böyle acındırırsanız biraz kendinizi geri dönmenizi de şey yapıyorlar, karşılıyorlar yani. Ondan sonra işte zaten bir iki gün sonra işte biletimi aldılar. Ben cumartesi günü geldim buraya. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Evet, yok. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sormak istediğiniz bir şey olursa, varsa ya da herhangi bir şey söylemek isterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.